Hepinize merhaba arkadaşlar. Rahatlatıcı videomuza hoş geldiniz. Rahatlatıcı şeylerimizin ilk serisinde tahmin edelim ne var. Hemen geliyor. Kahramanımız geldi. Ay, çok rahatlatıcı. Bu yakında yeşil renk olacak. Sonra yeşil renk karıştıracağız. Sonra dört renk alacağız. Dört renkten sonra hepsini karıştıracağız. Bakın şimdi size bir şey göstereyim mi? Bakın. Böyle ya. Böyle artıyor, çok rahatlatıcı. İsteyenler yorum kısmından anne çekilişimiz olacak. Dört tane olduğundan sonra. Dört tane ile videoya girersek çekiliş düzenleyeceğim. Tam tamına bir kutu. Toplamda içinde altı tane slime. En fazla on kişi girecek. Çekilişimiz on beş T L. Kişi başı. Slime'ımız bedava gelecek. Haberiniz olsun. Şimdi rahatlatıcı videomuza iyi seyirler. Gerçekten çok rahatlatıcı. Çekilişe kardeşim de katılacak. Kardeşimin de hesabı var. Onun da linkini yandan size bırakacağım. Çok rahatlatıcı geliyor. İsteyenler Urfa City A V M'den ya da Piaza'dan Art Kırtasiyesi'nden alabilir. Ya da yanındaki iki kırtasiye var. Ben çoğunuz biliyordur Urfa'dakiler. Hemen gidebilirsiniz. Toplamda en fazla günaha girmeyeyim de kaç liraydı unuttum. Bunu ne kadar aldığımızda öğrenirim. Parasını size alttan bırakabilirim. İsteyenler tek alabilir, isteyenler dört rengimiz olunca daha kalitelerine gelecek. Çok rahatlatıcı. Şarjım bitti. Bu ne biçim telefon?